Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Ankara usulü çöp şiş yapacağız. Son zamanlarda çok meşhur bir lezzet. Ankara'da yapılıyor. Böyle böbrek yağıyla ızgaranın üzerinde gerçekten çok güzel oluyor. Instagram'dan birkaç tane takipçimiz bunun görselini, videosunu göndermişlerdi. Muhakkak bu tarifi yapmalıyız dedik ve bugün yapacağız. Malzemeler hazır. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Çöp şiş için kullanacağımız malzemeler, burada gördüğünüz gibi böbrek yağımız var. Böbrek yağı biraz daha kuru olur. Perde yağına göre ve kuyruk yağına göre böyle dağılır ve tortu bırakmaz kolay kolay pişince. Burada da 1 kilo dana etimiz var. Dananın sırt kısmından, yani kontrafile kullanacağız. Tabi dananın but kısmında kullanabilirsiniz. Genelde yapan mekan dananın but kısmında kullanıyorlar. Baharat olarak sadece tuz kullanacağız. Başka hiçbir baharatımız yok. Ve yanında pişirmek için domates kullanacağız. Biber pişireceğiz. Bir tane soğan, limon ve biraz maydanoz kullanacağız. Bütün malzemeler bunlar. Güzel bir çöp şiş tarifi bizleri bekliyor. Buyurun başlayalım. Etimizi doğramaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi etimiz yağsız, sinirsiz bir et. Bu tarafı da bu şekilde. Biraz ince ince doğrayacağız. Bildiğimiz böyle kare çöp şiş değil. İnce ince doğranıyor. Onun için ne yapacağız? Bu şekilde böldükten sonra böyle kesiyoruz. Gördüğünüz gibi etlerimizi böyle doğrayacağız. Hatta biraz daha büyük oluyor. Biraz daha küçültebiliriz. Evet, tekrar ikiye böldüm. Tamamdır. Bu şekilde doğruyoruz. Etimiz yaklaşık 3 gündür dolabımızda dinleniyor. Zaten yumuşak bir et. Ekstra da yumuşadı. Etlerimizin hepsini doğradık. Şu an hazır. Gördüğünüz gibi. Sadece tuz atacağız. Ortalama bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ve güzelce karıştırıp ardından şişleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu kare şişlere saplayacağız. Normalde onlar biraz daha ince ve yassı şişlere saplıyorlar. Şu an biz bu şişleri kullanacağız. Bu şekilde etlerimizi takıyoruz. Biz bugün arasına kuyruk yağı vesaire saplamayacağız. Çünkü böbrek yağının bütün her şeyinden faydalanacağız. Normalde Ankara'da arasına bir tane kuyruk yağı saplanıyor. Etler de bu şekilde ince olduğu için biraz daha çabuk pişiyor ve alasulu oluyor. Birinci şiş hazır. Çok fazla et takmıyoruz. Çünkü her porsiyona bildiğim kadarıyla 4-5 şiş veriyorlar. Gördüğünüz gibi etimiz çok ince. Şişin tamamen girmesini beklemiyoruz zaten. Bu şekilde olsa bile bizim için yeterli oluyor.
Etlerimizin hepsini şişlere taktık. Şu an hazır. Mangal yanar yanmaz mangala geçeceğiz. Ateşimiz hazır oldu. Izgaramızı yerleştirdik ve domates biberleri ızgaraya yerleştirdik. Önce bunları pişireceğiz. Ardından etlerimizi pişireceğiz. Domates biberler hazır. Biberleri kenara aldık. Burada biraz daha pişsin. Artık etlerimizi atabiliriz. Izgaramızı güzelce temizledik. Ve üzerine birazcık böbrek yağımızı atıyoruz. İşte bu çöp şiş çöp şiş yapan böbrek yağı. Ve üzerine hemen şöyle bir 5 şiş atalım. Önce 5 tane pişirip güzel bir tadına bakalım. 5 tane şişimizi attık. Ve yine üzerine birazcık böbrek yağı atıyoruz. Yine hafiften duman altı olacağız ama yapacak bir şey yok. Etimiz çok kısa sürede pişiyor. Ortalama 4-5 dakika sürüyor. Hatta 5 dakika sürmüyor bile. Bu şekilde bir 30-40 saniye kalacak. Ondan sonra çevireceğiz. Yani ortalama 4 dakika diyebilirim pişme süresi. Önce şişlerimizi bir çevirelim ve ardından ekmeklerimizi, yani ekmeğimizi güzelce kızartacağız. Şu görüntüye bakın. Of of of. Harika duruyor. Ekmeğimi de şuraya koyuyorum. Burada yavaş yavaş kızarsın. Tekrar üzerine birazcık daha iç yağ. Yani böbrek yağı. Birbirine çok benzeyen yağlar aslında. İç yağ pişerken tortusunu bırakıyor. Ama böbrek yağı piştikten sonra tortusunu bırakmıyor. Etleri tekrar çevireceğiz. Vallahi çok güzel pişiyor. Bildiğiniz gibi değil. Harika oluyor. Tekrar çevirdik. Çok fazla kurutmayacağız. Böyle alasulu diyoruz ya, onun gibi olacak. Tekrar çevireceğiz. Çok az kaldı. Pişmek üzere. Son 45 saniyesi. Son kez çevireceğiz. Ve böyle 5-10 saniye bekletirsek yeterli olacak. Çok güzel pişti. Son 10 saniye. Ekmeğimizi de güzelce ısıttık. Hatta ben şöyle hemen bir tane tadına bakmak istiyorum. Ama gerçekten çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi et koptu. Yumuşacık pamuk gibi. Of of of. Çok güzel. Artık yeterli. Daha fazla pişirmemize gerek yok. Etlerimizi ekmeğe çekiyoruz. Gerçekten harika olmuş.
Şimdi bizim Gaziantep'te bir şey arayınca bazen bulmak gerçekten imkansız gibi oluyor. Biraz eleştiri yapacağım ama aslında yapmak da istemiyorum gerçi. Gastronomi şehri diyoruz ama birçok eksiğimiz var. Gerçekten söylüyorum. Özellikle ekmek konusunda Gaziantep'te çok eksiğimiz var. Alışmışız bir tırnaklı pideye. Gördüğünüz gibi somun ekmeği aradım aradım. Ancak elime bu ekmek geçti. Bizim burada şöyle eskiden taş fırın ekmeği yaparlardı tek parça. Şimdi bunlar iki parça yaptıkları için görüyorsunuz ekmek bu şekilde oldu. Ondan sonra lafa gelince gastronomi şehriyiz. Daha bir ekmek yapmasını gerçekten bilmiyoruz yani. Neyse. Etimiz hazır. Artık içeri geçip tadına bakabiliriz. Ben yine şöyle bir parça ekmeksiz yemek istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuştu. Balkonda tadına baktığımda nefisti. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Yani gerçekten çok yumuşak olmuş. Dediğim gibi büyükbaş hayvanın zaten sırt kısmı kontrfile. Biraz yumuşak bir et ama 3 günde dinlendirince daha da yumuşadı. Böyle güzel pişirince harika oluyor. Gerçekten muhteşem olmuş. Ekmek konusuna gelince görüyorsunuz işte. Diyecek bir şeyim yok. Ben şimdi bunu dürüm yapacağım ama olmayacak. Yine biraz şansımı zorlayayım. İçerisine şöyle birazcık soğan. Hani gerçekten birçok şeye Gaziantep'te ulaşamıyoruz. Şöyle güzel ekmekler olsun, farklı ekmekler olsun. Ya bir somun ekmek alacağım bulamıyorum, yok. Yani taş gibi ekmeği veriyor herkes. Alışmışlar kara düzen. Al kardeşim bunu ye, bitti. Bir de tırnaklı pidemiz var, tamam işte. Oldu mu sana gastronomi şehri? Aşçı elbisesi yaptıracağız. Yok, Gaziantep'te bulamıyoruz. Çok kötüleri var. Ya İzmir'e yaptırıyoruz, ya Ankara'ya, ya Antalya'ya. Gaziantep'te bulamıyoruz. Şöyle biraz domates. Bu konuda çok eksiğimiz var. Bu eksikleri belki kapatmak isteyenler vardır. Bıçak konusu da öyle. Şöyle kaliteli şef bıçakları Gaziantep'te çok fazla yok, üretilmiyor. Bundan yana biraz şanssızız. Elbise, bıçak, ekmek. Daha bilmedim veya unuttuğum çok konu var aslında. Neyse çok uzattık. Artık yiyelim yani. Şöyle bir parça ısırırsam yeterli olacak benim için. Şuradan alalım. Çok harika duruyor. Yani genelde bunu Ankara'da güzel şöyle somun ekmek var. Onun içine yapıyorlar. Ekmeği güzelce kızartıyorlar böyle. Tek parça bir ekmek. Şimdi birçoğunuz diyeceksiniz ki pide ekmeği yap falan. Ya işte her şey pide ekmeğin arasında olmuyor. Şöyle bir parça şu sert yerlerini alayım da. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Evet, işin içine soğan girdi mi gerçekten de daha lezzetli oluyor. Şimdi birçoğunuz eskiden bizi takip eden izleyicilerimiz bilirler. Ben büyükbaş hayvan etini çok fazla sevmiyorum. Bazı ürünlerde seviyorum. Kavurmada, köftede çok seviyorum dana etini. Ama diğer kalan kısımlarını çok fazla sevmiyorum. Bu şekilde çok güzel olmuş. Zaten bir nevi kavurma gibi oldu. Hızlı kavurma. Çok güzel. Tadı tuzu gayet yerinde ve pamuk gibi. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.